Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, tabii konu Türkiye'deki İslami oluşumları olunca takdir edersiniz ki yirmi dakikalık bir bunu sığdırabilmek mümkün değil. Dolayısıyla bu akşam Türkiye'deki İslami oluşumların daha çok kökenleri ve yaklaşımları üzerinde durup bu köken ve yaklaşıma göre ne tür gruplaşmalar var, bunun üzerinde bir genel giriş gibi konuşmamız olacak. Ancak tabii Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz ama bunun Osmanlı mirasını göz ardı ederek bizim Türkiye'deki İslami oluşumları anlamamız ya da anlamlandırmamız mümkün değil. Çünkü bildiğimiz son seksen sonra çıkan Gençlik Hareketi ya da Vehhabilik etkisindeki gruplar hariç tamamı aslında Osmanlı'da var olan yapıların günümüzdeki uzantıları biçimindedir. Peki Osmanlı'ya baktığımızda o dönemde gördüğümüz şey biliyorsunuz sadece tarikatlar. Yani bugünkü anlamda cemaatleşme Osmanlı'da yoktu, cemaatler yoktu, tarikatlar vardı. İki tane ana tarikat vardı. Birincisi Mevlevilik, sarayın ve bürokrasinin tarikatı. İkincisi de Bektaşilik, askeriyenin yani Yeniçeriliğin tarikatıydı. Yeniçerilerin neredeyse tamamı Bektaşi'ydi. Buna karşılık bürokrasinin de tamamına yakını Mevlevi'den oluşuyordu. Fakat gerek Bektaşilik gerekse Mevlevilik geleneksel İslam tasavvufu kapsamındaki tarikatlardı. Buradan kastımız nedir? Seyr-i sülük, zikir, sohbet, el alma gibi geleneksel tarikat argümanlarının yerine getirildiği birer yapılanma, biraz zevk, sevk yapılanmalarıydı. Fıkıhla, akaidle de çok fazla ilgileri yoktu. Elbette belli temel bilgileri vardı ama fakihlerin içinde yer aldığı, yani mesela bir Mevlevi hareketinde büyük bir fakih bulamazsınız ya da Bektaşilikte büyük bir fakih bulamazsınız, müfessir bulamazsınız. Çünkü ulemanın yanaşmadığı gruplardı. Daha çok halk tasavvufu diyebileceğimiz bir yapılanma ve biliyorsunuz Bektaşiler tarihte Vakayı Hayriye diye geçen bin sekiz yüz yirmi altıda Bektaşi Yeniçeri Ocağı'nın top atılarak imha edilmesiyle beraber çok büyük bir darbe yediler. Çünkü sadece askeriyede, yani Yeniçeriliğin çökmesiyle değil, hemen Vakayı Hayriye'den sonra sarayda bir meclis toplandı. O dönemin fakihleri, yine o dönemin Nakşi şeyhleri, Kadiri şeyhleri gibi bilinen Şabaniye şeyhleri gibi şeyhlerden bir meclis oluştu ve ne yapılması gerekti? Çünkü Bektaşilerin çok ciddi tarikatları, dergahları vardı. Bu dergahların Sünni tarikatlara dağıtılması kararı alındı. Bir kısmı Kadrilere verildi, bir kısmı Nakşilere verildi, bir kısmı Şabanilere verildi ve o tarihten sonra Bektaşilik adeta yer altına itilen bir yapılanmaya dönerken özellikle Sünni tarikatlarda ciddi bir artış görülmeye başlandı. Balkanlar özellikle bu artışın temelini oluşturdu. Niye özellikle Balkanlar diyorum? Çünkü Osmanlı'nın Vakayı Hayriye'ye kadar çok önem vermediği, hatta biraz biraz da riskli gördüğü Nakşi, ama Nakşi Halidiye kolu. Birazdan açıklayacağım. Bu kol Doğu ve Güneydoğu'da çok güçlenmeye başlamıştı ve İstanbul bürokrasisi ve saray bu kolu tehlikeli görüyorlardı. Hatta ciddi yasaklar da uyguladılar bir dönem Nakşi şeyhlerine. Fakat özellikle artık bin sekiz yüz seksen doksanlara gelindiğinde Nakşilik İstanbul'da da bürokraside de çok ciddi bir yer buldu kendisine. Çünkü ulemanın büyük bir bölümü Nakşileri destekledi. Peki bu neydi Nakşiliğin bu özelliği? Şimdi Nakşilik derken tabii diğer tüm tarikatların tamamına yakın, yani Mevlevilik, Bektaşilik hariç ama tarikatların Türkiye'deki tamamına yakın aslında Nakşi koludur. Fakat burada bahsettiğimiz Halidiye kolu Müceddidiye de bilinir. Çok farklı bir koldu. İmam Rabbani ile başlayan bir akım. İmam Rabbani Hicri dokuz yüz doksanlarda, yani miladi bin beş yüz küsurlarda Hindistan, bugün Pakistan ama o dönemde Hindistan olarak kabul edilen bölgede bir tasavvuf alimi. Fakat bir özelliği şu, babası da tarikat şeyhiydi, Nakşi şeyhiydi. O dönemde bilinen yaklaşık on iki kadar tarikatın tamamında şeyhlik mertebesine ulaşmış, icazet almış. Dolayısıyla o dönemin tabiriyle on iki tarikatı şahsında birleştiren bir şahsiyetti. Ve bu şahsiyet o dönemde Cihangir'in babası Alemgir Hindistan'da, Müslüman devlet Hindistan ama yeni bir din icat etti. Hinduizmle İslam'ı birleştiren bir nevi telif bir din ortaya attı. İmam Rabbani bu dönemde iktidardan şiddetle uzak kaldı. Hiçbir irtibata geçmedi kendileriyle. Sadece tasavvufi eğitimlerine devam etti. Fakat Alemgir'in ölümünden sonra yerine oğlu Cihanşah geçince ilk başta bir sürtüşme yaşandı. Cihanşah'ın karşısında secde etmeyi kabul etmediği için üç yıl kadar hapis yattı. Fakat birçok insanın devreye girmesiyle beraber Cihanşah bunu kabul etti. Hatta danışmanlık teklif etti. Ama Cihanşah babası gibi değildi. Gerçekten de bir Müslüman. Yani o babasının icat etmeye kalktığı dini reddetti. Tekrar İslam üzere Hindistan'daki devleti kurmaya çalıştı. Müslümanları tekrar bürokrasiye getirmeye başladı. İmam Rabbani bunun danışmanlığını kabul etti. Bunun danışmanlığını kabul ederken en büyük ilgiyi de onun oğlunun yetişmesine verdi padişahın. Ve gerçekten de babasının ölümünden sonra İmam Rabbani'nin yetiştirdiği oğlu Hindistan'da tahta oturduğunda ise Hindistan'da İslam tam tekrar rahatça yaşanabilir bir noktaya geldi. Peki İmam Rabbani'nin özelliği neydi? İmam Rabbani'nin özelliği o güne kadar tarikatlarda çok görülmeyen bir özellik. Tasavvuftan çok fıkha, tasavvuftan çok akaid ilimlerine verdiği önemdi. Yani sanki tarikat değil de bir medrese eğitimi gibi. Ve öyle kuralları vardı ki, birincisi seyr-i sülük yolunda, yani tasavvuftaki o yükselme yolunda salik yani yolcu herhangi bir olağanüstülükle karşılaşırsa, adına ister keramet deyin, ister ilham deyin, ne derseniz deyin, karşılaşırsa eğer kendisine ilham olunan bu bilgi aynen şunu söyler: Ehli sünnet vel cemaat ulemasının içtihatlarından kıl kadar farklılık gösteriyorsa derhal tövbe istiğfar gerekir. Bu devrim mahiyetindeki bir şeydi. Niye? Çünkü tasavvufta bir ekol gelişmişti. İlhamı da bilginin kaynağı olarak kabul eden, hatta ilham üzerinden bilinen fıkıh anlayışlara aykırı davranışlara bile tevil eden bir yaklaşım varken İmam Rabbani çıktı dedi ki hayır, ilham olunan şey alimlerin fetvasına aykırıysa tövbe edeceğiz. Kıl kadar fark varsa. Sebebini de açıkladı.
Çünkü alimler Kur'an ve peygamberin sünnetinden hüküm çıkarır dedi. Biri Allah'ın korumasındadır, diğeri de zaten peygamber olduğu için muhafaza altındadır. Dolayısıyla o ilimde yanlış olma ihtimali yok denecek kadardır. Seyr-i sülük nefsi bir yolculuktur. Nefsi yolculukta şeytanın dahli her an mümkündür. Dolayısıyla biz farkına varmadan şeytan bizi ifade etmiş olabilir. O yüzden keramet ya da ilham delilimiz olmaz. Ehl-i sünnet alimlerin fetvasıyla hareket edilir. Bu bir anda ulema nezdinde tasavvufa karşı Hindistan bölgesinde müthiş bir ilgi uyandırdı ve ulema feş feş adeta bu tarikata girmeye başladı. Ve tarikat hızla yayılmaya başladı. Nakşi tarikatı ama Müceddidiye ekolü olarak artık geçiyor. O yüzden de İmam Rabbani'ye ikinci bin yılın yenilicisi sıfatı verilir. Tasavvufu tekrar ehl-i sünnet vel cemaatin fıkıh ve itikat, akaid noktasındaki temellere oturttuğu için. İmam Rabbani'den sonra yerine İddihlevi geçti. O da gene çok büyük bir alim, fıkıh alimi, tefsir alimi ve aynı zamanda şeyh. Ondan sonra da yerine, yerine demeyeyim de onun da halifelerinden biri Halid-i Bağdadi'ydi. Halid-i Bağdadi'yi batıya gönderdi. Bizim bugün Suriye diye bildiğimiz bölgeye gönderdi. Ve Halid-i Bağdadi buraya dergahını kurdu ve buraya üzerinden Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Irak, aşağı Mısır'a doğru çok ciddi anlamda halifeler yetiştirmeye başladı. Halid-i Bağdadi vefat ettiğinde devasa kütüphanesinde tasavvuf kitaplarının yok denecek kadar az olduğu ama buna karşı Şafii ve Maliki fıkıh ve akaid kitaplarıyla kütüphanesinin tıka basa dolu olduğu görülmüş. Yani bu ekol şeriatı esas alarak tasavvufu şekillendirmeye çalışan bir ekoldü ve bu ekol Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da hızla büyüdükten sonra özellikle bin sekiz yüzlerin sonlarına doğru İstanbul'daki ulemanın da bu tarikata girmesiyle beraber adeta bu coğrafyada ulemanın tarikatı Nakşi tarikatı biçimine dönüştü. Halidiye ekolü diye daha çok anılır. İmam Halid'den dolayı, Halid-i Bağdadi'den dolayı aslı Müceddidiye ekolüdür. Mesela e, bizde kimse, yani kimsenin çok kişi Nurculuk hareketinin tarikat olmadığını düşünür. Oysa Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin bizzat kendi ifadesidir. Ben diyor Üveysiyim. Yani doğrudan doğruya bir şeyhten el almayıp da manen el alınmışsa ona Üveyslik denir. Veysel-i Karani'den gelen bir tabirdir. Halid-i Bağdadi'den el aldım ben der. Ki aslında Halid-i Bağdadi öldüğünde İmam Bediüzzaman hayatta değildi, yani doğmamıştır. Dolayısıyla Nurculuk bile kendisini Halid-i Bağdadi'ye, dolayısıyla Müceddidi Nakşi hareketine şey yapar, bağlar. Süleymancılık zaten doğrudan doğruya bu hareketin ana kanalından gelen bir harekettir. Yine Türkiye'de bir dönem çok güçlü olan ışıkçılar diye tabir ettiğimiz Hilmi Işık ve devamındaki yapılanma Halidiye ekolünden gelir. Zaten İmam Rabbani mektubatının Türkiye'de en çok yayılmasını da aslında ışıkçılar sağlamıştır yaptıkları yayınlarla. İlk de onlar tercüme ederek bu işi başlatmışlardır. Yine bugün Türkiye'de işte Menzil Cemaat diye bildiğimiz o devasa yapının tüm kolları Halidiye ekolünden gelir. Yine Erenköy Cemaati dediğimiz, İskenderpaşa Cemaat dediğimiz, Çarşamba Cemaat dediğimiz belli başlı bizim o büyük tarikatların tamamı Halidiye ekolünün farklı farklı şeyhleri üzerinden günümüze kadar uzanmış yapılanmalarıdır. Hatta bu işte Cumhuriyet'in ilk döneminde bu şapka inkılaplarından sırasında işte şehit edilen Erbilli Efendi gibi, Esad Efendi gibi ulemanın, şeyhlerin de tamamı Nakşi, Halidiye ekolü. Dolayısıyla bu anlamda bakıldığında Türkiye'deki İslami yapının özünü oluşturan tasavvufun tamamına yakını, az bir kadirler hariç, tamamına yakını Halidiye ekolü üzerinden gelen bir yapılanma. Bu yapılanmanın tekrar ediyoruz en büyük özelliği tasavvufu bir zevk ve bir seyr-i sülük olarak görmek yerine önce şeriat, sonra şeriatın üzerine bir güzellik elbisesi giydirir gibi tasavvufu önceleyen bir hareket olmasıdır. Ve tasavvuf hareketiyle de fıkıh ve akaid alimler arasındaki o yüzyıllarca süren kavgayı sona erdirmesidir. Bu anlamda işte bir yapılanma ama bunun farklı bir özelliği de beraberinde geldi. O da nedir? Bahsettiğimiz Mevlevilik ya da Bektaşilik gibi. Aslında bir sürü tarikat vardı, Şabaniye vesaire ama onlar küçük kaldıkları için onlardan çok bahsetmiyoruz. Bunların hepsinin iktidar kavgası olmuştur. Ama bu iktidar kavgaları tarikatların kendi öğretilerinden kaynaklanan bir kavga değil. Daha çok her yapı iktidarı ele geçirmek ister ya, bu anlamda iktidar kavgaları. Ama Halidiye ekolüne dayalı yapılanmanın özelliği şu: mesele iktidarı ele geçirmek değil ama topluma hükmeden nizamın İslam olmasını sağlamanın Müslümanlar üzerine farz olduğuna inanan bir yapı. Böyle olunca bir cemaatin bir iktidar kavgası değil, Müslümanların vazgeçilmez asli bir sorumluluğu olarak olay görülüyor. Fakat buradan bir şey de yanlış anlamayalım. Çünkü daha sonra fırsatım olursa bu akşam değilse bir sonrakinde anlatırız. Mesela İbn Teymiye ekolü de diyebileceğimiz, özellikle Mısır'da, Filistin'de, Lübnan'da çok hakim olan bir ekol de vardır. Bu ekol de devleti çok önceler ama bu ekol daha çok devrimci mantığa sahipken Nakşilik, Halidiye ekolü devrimci değil, tecridi bir mantığa sahiptir. Burada mesela İmam Rabbani'nin hayatında bunu görüyoruz. İlk başta Müslüman kabul edilemeyecek, Müslüman dese bile sonuçta itikadi anlamda ortaya koyduğu dinden dolayı Müslüman diyemeyeceğimiz bir sultan var devletin başında. Devletle hiçbir ilişkiye girmiyor. O ölüyor, yerine oğlu geliyor, Müslüman. Ama biraz zalim, biraz şey ama bayram yapar gibi fetva yayınlıyor. Diyor ki Müslüman bir sultan devletin başına geçmiştir. Ne olursa olsun ona destek olmak hepimizin boynuna borçtur diye fetva veriyor. Çünkü devletle kavga ederek değil, devletin yönetimiyle. Devletin yönetimiyle irtibata girerek toplumu dönüştürme ekolünü tercih eden bir yapılanma Halidiye ekolü. Dolayısıyla o ne yapıyor? Demin de söylemiştik. Devletle kurduğu temas esnasında danışman da oluyor ama orada yeni kadroların yetişmesini, bir sonraki padişahın yetişmesini sağlıyor. Zaten o adam da ölüp de yerine oğlu geçtiğinde zaten İslam tamamen Hindistan'da tekrar ehl-i sünnet anlayışıyla hükümranlığını kurmuş oluyor. İkincisi müceddidi hareket, devlet Müslüman olduğu takdirde, imam daha doğrusu diyelim. Çünkü o zaman devletten çok bahsedemeyiz. Padişah, kral, imam. Yani mülk devleti anlayışı olduğu için. O Müslüman olduğu sürece isyanı kabul etmeyen bir anlayışa sahip. Dönüştürmeyi tercih eden bir anlayışa sahip. Dikkat ederseniz Türkiye'deki Cumhuriyet dönemiyle beraber bütün Süleymancılık, Nurculuk, Işıkçılık ya da Menzil ya da İskender, bunların hepsi de asla devrimci bir ekolü benimsemediler. Sürekli insan yetiştirerek, bürokrasiye insan yetiştirerek, akademik camiaya insan yetiştirerek toplumu ve devleti dönüştürmenin mücadelesini verdiler. Çünkü Halidiye ekolünün olmazsa olmazı. Buradan nasıl olduysa işte bu Fethullah yapılanması çıktı ortaya. Normalde Nurcu kökeni itibariyle Halidiye ekolüne sahip olması gerektiği halde Halidiye ekolünün o ilkelerine uygun değil de ne olursa olsun devleti ele geçirme mantığı üzerinde bir harekete dönüştü ve zaten yaşananları da hep beraber biliyoruz. Peki şimdi bu durumda günümüze geldiğimizde belli başlı demin saydığımız yapılanmalar, ışıkçılar bugün yok denecek seviyede küçüldüler artık. Küçük bir gruba dönüştüler. Onları bir kenara bırakalım. Ama Nurcular, Türkiye'de ne hikmetse her Nurcu Fethullahçı gibi algılanıyor. Oysa Fethullahçılar Nurcuların içerisinde yüzde beş bile değillerdir. Risale-i Nur hareketi olarak bakıldığında. Devasa bir yapıdır. Sadece mesela Şura, Vakıflar Konfederasyon diye bir konfederasyonları vardır. Bu konfederasyona bağlı iki yüz elliye yakın vakıf ve dernek vardır Türkiye genelinde. Devasa bir yapıdır. Yeni Asya ile karıştırmayalım. Yeni Asya Nurcuların gazeteye hükmeden bir koldur. İyice küçüle küçüle bugün Türkiye'de üç beş bin, bilemediniz on bin kişiye kadar inmiştir ama Türkiye'de şu an abilik sistemiyle örgütlenmiş ve sayıları milyonu aşan bir Nurcu kitle vardır. İkincisi Süleymancılar. Yine böyle zayıf zannediliyor. Hiç de zayıf değil. Özellikle kırsala doğru yayıldığınızda çok korkunç bir Süleymancı yapılanması milyonlarla ifade edilebilir. Bunun yanı sıra Menzil. Tabii Menzil'in İskenderpaşa ve yani biz İstanbullular genelde İskenderpaşa ve Çarşamba cemaatini bildiğimiz için oradaki yapı nedir? Şeyh Efendi vefat etmiş, işte Zahid Kotku vefat etmiştir, yerine Esat Coşan gelmiştir. Biz böyle ama mesela Menzil öyle değildir. Menzil şeyhlerini yetiştirir. Tipik Halidiye ekolü vardır orada. sekiz on tane halife yetiştirir. Her halife de gider kendi yapısını kurar. Sonuçta bir aile gibidirler ama öyle bizdeki bildiğimiz piramidal bir yapıya sahip değillerdir. O yüzden hani Menzil deyince sadece işte bugün Konya'daki yapı gibi görmeyelim. Şunun Güneydoğu'da çok hala yaygınlar ve batıya doğru da hızlı biçimde Türkiye'de çok güçlüler. Bunun dışında Reyhaniler gibi çok bilinmemekle beraber özellikle Erzincan civarında var olan güçlü yapılanmalar vardır. Dolayısıyla Türkiye'deki İslami grupların temelini oluşturan Halidiye ekolü ve bu ekolde bugün Türkiye'de beş altı ana yapı üzerinden varlığını devam ettiriyor. Bunun dışında Türkiye'de şu an son yıllarda biraz da üzülerek ama gelişmelerini seyrettiğimiz ciddi bir Vehhabi yapılanmalar var Türkiye'de. Çok sayıda Vehhabi grup ki ben mesela bu konuda gerçekten bayağı kendimi bilgili sanıyordum. Bana on beş yirmi sene evvel Türkiye'de Vehhabilik taban tutar mı deseniz asla derdim. Ama ya biz toplumu tanıyamıyoruz ya da toplum çok hızlı değişiyor. Şu an çok ciddi anlamda çok güçlü Vehhabi örgütlenmeler Türkiye'de oluştu. Hatta sayıları on binleri aşan gruplar ortaya çıktı ve çok tehlikeli bir yapılanma. Ha ben bunu çok da doğal bir yapılanma olduğunu da zannetmiyorum. Bir gün Çıkar ortaya bunun nasıl bu kadar güçlendiği. Çünkü Anadolu gibi Nakşilik ve Maturidilik ve Hanefilik ağırlıklı bir toplumda normalde Vehhabi bir yapılanmanın bu kadar güçlenmemesi lazımdı ama güçlüler. Bunun dışında Türkiye'de herkes Müslüman gençlikte biz milli görüşlerin iç içeriğinden dolayı aynıyız zannederler ama demin de söyledim aslında aynı değiliz. Biz Halidiye ekolü ağırlıklı gelirken onlar İbn Teymiye ekolü ağırlıklı gelirler ve İbn Teymiye ekolü daha devrimci, daha radikal. Gerekirse yani iktidar Müslüman bile olsa adil değilse onun indirilmesini şart gören bir yaklaşıma sahiptir ve Türkiye'de bir dönem bayağı bir etkilen gençliği etkilemişlerdi ama şimdi çok zayıfladılar. İşte Nurettin Şirin gibi bazı hocaların ya da öncülerin etrafında bir selam grubu, tevhid grubu vesaire gibi teymiyeci bir yapılanma ortaya çıktı. Bunun dışında halen Türkiye'de mesela Balıkesir ve Manisa civarında Şabaniye ya da Bayramiye diye tabir ettiğimiz, ya bugün artık hani bunlara tarikat mı demek lazım yoksa melamilik halen orada yaygındır ya da işte insanların bir araya gelip işte bir nevi hobi faaliyeti gibi mistik bir dua seansına dönüşmüş yapı mı demek lazım. Bunda şey değilim, rahat değilim. Çünkü bildiğimiz tarikat yapılanmaların çok çok üzerine, ötesine geçti. Hatta rezilliklerin diz boyu hale geldi. Sadece itikadi nokta değil, ahlaki noktada çok ciddi çöküşlerin yaşandığı ve e, silsilede de yani şeyhten sonra gelme itibariyle de artık öyle takva ya da ilime bakılma değil de başka şeyler devreye girdi. Eski bir güreşçi bir halifenin yerine geçebildi. Bir iş adamı başka birinin yerine geçebildi. Şimdi ben yalnız bir şeyi atladım. Onu da söyleyeyim sonra bu akşam çünkü vaktimi geçiyorum. Unuttum, özür diliyorum. Biz günümüzde hani Menzili, İskender Paşa'yı, Çarşamba'yı sayarken Erenköy cemaatini atladım. Oysa çok önemli bir harekettir. Zaten Erbilli'den gelen yapı, kol odur. Yani gene Halidiye'nin bir kolu olarak. Fakat özellikle yetmiş, seksen ve doksanlı yıllarda İskender Paşa, Çarşamba ve Erenköy cemaat diye tabir ettiğimiz Topbaşlar cemaat diye de ya da daha revaç olan yapı, üçü aslında çok güzel bir biçimde bir senkronizasyon oluşturmuştu. İskender Paşa özellikle Zahid Kotku dönemiyle beraber daha çok akademisyenlerin, entelektüellerin, aydınların tasavvufi kulübü gibi işlev görürken Erenköy daha çok iş adamlarının, ticaret erbabının katıldığı bir yapıydı. Çarşamba cemaati ise biraz daha halk seviyesinde, esnaf seviyesinde bir yapılanma. Ama üçü arasında gerçekten müthiş bir birliktelik oluşmuştu. Adeta kendi aralarında görev paylaşımı yapmış gibi. Dolayısıyla bu yapı ki üçü de aynı zamanda Milli Görüş Hareketi'nin de tabanını oluşturdular ve Türkiye'ye çok büyük hizmetler gördüler ve bugün halen de bu hizmetleri görmeye devam ediyorlar. Dolayısıyla konuşmayı tekrar özetleyecek olursak efendim. Haydarpaşa, Haydarbaş grubu, onlar işte Kadirilik yapılanması, yani Nakşi hareketinden değil. Bizim özellikle Trabzon, Rize gibi Karadeniz bölgesinde güçlüdür. Onun dışında Düzce, Sakarya civarında da Kadirilerin belli bir gücü vardır. Diğer yerlerde hani Kadir cemaatleri vardır ama çok güçlü. Antep'te yalnız son on beş yirmi yılda Antep ve Urfa civarında bir Kadiri tekrar bir yapılanma içerisine girdi. Bu Kadiriler bir grubu Haydarbaş grubu da dediğimiz grup. Bunlar biraz tasavvufun biraz değil bayağı dışına çıktılar. Fakat bunun dışında İki tane Kadiri grubu, biri Sakarya'da, biri Urfa'da olmak üzere halen ciddi bir etkiye sahipler. Sayı itibariyle çok güçlü değiller ama en azından o İslami hassasiyetleri koruyan, Kadirilerin o açık zikir usulüyle çalışan yapılarını sürdürmeye devam ediyorlar. Hatta Urfa'daki yapılanma biraz daha farklı, biraz Nakşilikle de iç içe geçmeye başladı. Sakarya'daki yapılanma gibi değil. Dolayısıyla Haydarbaş grubunu saymazsak bugün Kadiriler küçük bir grubun ama hani itiraz edemeyeceğimiz bir yapıda yapılanması. Fakat temele indiğimiz takdirde bugün Türkiye'deki ana yapıyı Halidiye ekolü oluşturur. Halidiye ekolü üzerinden de tekrar ediyorum, Nurculuk, Süleymancılık, Işıkçılık artık bittiği için saymıyorum. Menzil, İskenderpaşa, Erenköy Cemaati ve Çarşamba'da bu Halidiye ekolünün Türkiye'deki en güçlü yapılanmalar ama bunun dışında tekrar ediyorum çok sayıda küçük yapılanmalar var ve bunların ulemayla da ilişkilerin devam ediyor olması ki Türkiye'nin özellikle Cumhuriyet'in ilk döneminde dine karşı bütün o baskı döneminde alim yetiştirebilmiş, hoca yetiştirebilmişse tam da bu yapıların kendi içlerinden, eğer bunlar geleneksel bir tarikat olmuş olsaydı biz Türkiye'de bugün ulema bulamayacaktık. Fakat bu tarikatlar yer altına çekilirken aynı zamanda medrese eğitimlerini devam ettirdikleri için o sayede Türkiye en azından hani seviye düşmüş olabilir ama elhamdülillah alimsiz kalmadı ve bugüne kadar geldik. Allah hepsinden razı olsun, eksiğiyle gediğiyle. Ve eğer başka bir gün fırsat olursa bu grupların kendi iç yapılanmalarıyla ilgili sizlere ayrıca bilgi geçeriz inşallah.